İnşaatta mı çalışalım? Üniversite mezunu olup dört yıllık bitirip inşaatta mı çalışalım?
Gel bro. Gel gel.
Bunu mu e, görüyorsunuz bize? Evet, söyleyin. Bilgisayar, o bilgisayar mühendisi gidip inşaatta mı çalıştı?
Tamam kardeşim, tamam.
Söyle.
Tamam, bir, ben sana şöyle bir şey soru soracağım.
Söyle.
C H P, C H P'nin.
Ben C H P'yi savunmuyorum.
Ben de sana diyorum ki C H P'nin yaptığı bir tane icraatı söyler misin bana?
Beyefendi, ben C H P'yi savunmuyorum.
Söyleyeyim mi? Ben sana söyleyeyim mi?
Ben söyleyeyim, Cumhuriyeti kurdular.
Ben, ben sana söyleyeyim mi? Eşek heykeli yaptılar.
Cumhuriyeti kurdular.
Eşek heykeli ne, ne?
Türkiye Cumhuriyeti C H P kurdu. Atatürk kırk altı tane fabrika kurdu.
Ta- tamam abi, zaten kurulacaktı abi bu. Zaten kazanılmış.
Sen sordun C H P ne yaptı dedin.
Zaten kazanılmış.
Bir dakika bir dakika. Sen C H P ne yaptı dedin?
Adamlar yüzde elli iki ile kazandılar. Bir kere Atatürk'ün posteriyle dışarı çıkıp sallamadılar.
Nasıl?
Bir Hayır, görmedik.
Külliyedeki Atatürk posterini görmedin mi sen?
Bir tane bir, bir tane görmedik.
Nasıl görmedin? Açalım abi.
Ben metro kentteydim.
Açın abi.
Bir tane Atatürk posterini gö- göstermediler.
Tayyip Erdoğan'ın külliyede konuştuğunda bir tarafında Atatürk posteri, bir tarafında kendisi vardı.
Bu Türkiye'yi, bu ülkeyi, bu ülkeyi, bu ülkeyi Tayyip Erdoğan kurmadı.
Bugün
Açalım abi.
Kardeş sen dedin.
C H P'li değilim.
Heh.
Ben bir H D P'liyim.
Ben de AK Partili değilim.
Bugün İstanbul'da yaşıyorsan Atatürk'ün sayesinde yaşıyorsunuz. Çanakkale Savaşı.
Sen biraz önce dedin ki C H P'nin çakılı çivisi yok dedin.
Aynen abi.
Ben de C H P'yi savunmuyorum. Bir basın mensubuyum.
Aynen abi.
Ama araştırıyoruz, okuyoruz.
Evet.
Atatürk Savaşı kırk altı tane fabrika kurmuş bir.
Heh.
Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş iki.
Hı.
Fabrikaların bak Sümerbank, Tekel, Demir Çelik, Bor vesaire vesaire.
Tamam.
Bu dönemde satılmış. Niye haksızlık yapıyorsun?
Abi.
Yani AK Parti'yi savunacaksın diye C H P bir şey yapmamış demek haksızlık değil mi?
Abi. Bak abi, abi bir şey söyleyeyim sana. Savaş zamanında bir sürü komutanımız varmış.
Evet. Evet.
Bir sürü Kazım Karabekirler varmış. Ha bunların ha ha aynen aynen.
İsmet Paşa var, Fevzi Çakmak var, var da var, Halit Kılıç var, var.
Ha bunların adı hiçbirisi geçmiyor ama önümüze bir tane Atatürk'ü koymuşlar. Ne Kazım Karabekir geçiyor.
Dostum şimdi AK Parti'de de bir sürü kişi var ama genel başkan adı geçiyor. Bu normal. Komutan sorumludur. Yani şu an diyelim ki okulda başarı varsa müdürdür. Başarısız varsa müdür olur. Ya bu normal.
Tamam komutan var diyorsun. Komutan var diyorsun. Atatürk albaymış. Atatürk albaymış.
Olabilir.
He.
Komutan abi, albayı.
Tamam al, albaymış, albaymış abi. E, Kazım Karabekir ondan daha rütbeliymiş ama bunların adı hiç geçmiyor abi.
Şimdi efendim konumuz tarih değil. Kazım Karabekir Paşa'da Doğu Cephesi komunları girsek bir saate bitiremeyiz. Hepsi geçiyor. Hepsinin yeri ayrı. Fevzi Çakmak ilk Genelkurmay Başkanımız.
Aynen.
İsmet Paşa ikinci Başbakanımız.
Aynen abi.
Yani biz bunları konuşmuyoruz. Bu herkes var, ayrı bir şey.
Aynen.
Bizim şu an dediğimiz adaletsizlik yapmamak lazım.
Yok ben yok. Ben ben şundan bahsediyorum abi.
Yani o da yapmış, o da yapmış.
Ben şundan bahsediyorum. Hayır.
Kimisi çok, kimisi az.
Ha yok onlar da ya, yani tam
Yani Özal da yaptı, Menderes de yaptı, Ecevit de yaptı, Erdoğan çok yapmış diyebilirsin ama hiçbir şey çivi çakma demek adaletsizlik olur.
aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Yok şimdi diyorlar da köprü yapıyorlar.
Sen diyorsun C H P bir şey çakmadı diyorsun. Yanlış bu. Ben bunu diyorum.
Doğru abi, doğru abi.
Abi bugün köprü bize lazım değil. Bugün ekonomi bize lazım. Bugün sen memnun musun ekonomide? Gerçekten elini vicdana koy söyle.
Bak
Gel gel,
Gerçekten.
Abi sen tarafa geç.
Memnun musun abim?
Sen yerleştir.
Bir saniye geç.
Konuşalım.
tamam ekonomiden memnun değilim. Bak bunu ben de kabul ediyorum. Ama Ekonomiden memnun değilim diye ne yapalım şimdi? Adamın yaptığı şeyleri görmezden mi gelelim? Tamam. Yani on, abi on tane iyiliği varsa bir tane kötülüğü var.
Onu tahttan indirin abi.
Tamam.
Ama on tane iyiliğin üstüne kötülüğü koyuyoruz, kötülüğünü söylüyoruz adamın.
Abi yirmi senedir başta, yirmi bir sene oldu.
Abi ülke ülke
Değişim gerekiyordu buna.
Aynen abi,
abi
Değişim olmadığı sürece bu ekonomi böyle yükselir.
değişim gerek. O tahttan indirin adamı.
Alamazsın. Bugün ben bak ben kiracı değilim. Ben benim evim var. Ben maddi durumum da iyi. Ben esnaf adamım. Ben seni düşünüyorsam sen de bunu düşünmek zorundasın.
tabii ki de tabii abi.
Ama ben istiyorum ki bu kira yüz milyar olsun. Çünkü artık o kadar mücadele ettik, yetmiyor. Siz yine aynı adama veriyorsunuz. Değişim gerekiyor arkadaşım. Ya bu kadar seksen dört milyon insan var Türkiye'de. Ya hiçbiri mi Erdoğan kadar yapamaz bunu? İlla ki biri yeri tutacak. Erdoğan yarın öldüğü zaman kim yapacak bunu? İlla ki yan C H P yapacak. Yan
Ya M H P yapacak ya şu bu.
Abi tamam abi, ben sana şöyle bir şey söyleyeyim.
İlla ki biri yapacak bunu. Siz ekonomi destekliyorsunuz.
Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Ahmet abi.
Ekonomi çok kötü.
Ahmet abi bak bak, bak, bak ben bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bir dakika. Abi şöyle bir şey var. Diyorlar ki Tayyip Erdoğan Suriyelileri ülkeye soktu diyorlar. Doğru mu?
Evet.
Ha valla doğru soktu.
Doğru. Tamam soktu. Tayyip, Tayyip Erdoğan ülkeye soktu da Tayyip Erdoğan evini vermedi kiraya. Dükkanını vermedi. Biz verdik. Sen vermeseydin dükkanını kiraya. O adam evini vermeseydi, o adam marketini vermeseydi bunlar burada barınamayacaklardı. Ama sen ne yaptın? Türkiye beş bin liraya kiraya vereceğine Suriyeli'ye yedi bin liraya kiraya verdin. O adam evini beş bin liraya Türkiye vereceğine on bin liraya Suriyeli'ye verdi.
Tamam.
Ev yapmayı da bildi.
Tamam.
Bak, ha doğru mu abi?
Bir saniye. Tamam. Bir tamam.
Doğru mu? E bu gene bizim yaptığımız bir şey.
Tamam. Ama bak ben sana ne diyorum? Denetim olmadığı sürece bu öyle olur. Bak ben bugün kiramı yirmi milyara denetim bir yasa çıkarsın. Tamam mı? Ben yirmi on milyara mı verdim ki? Bir ceza kitlesin bana. Bakayım öbürünü yapıyor mu?
Demek istediğim şu.
Yapmıyor. Ben burada aldığım şey on milyon, orada yirmi milyon.
Demek istediğim şu.
Benim
Bak yan yana.
Bizim insanımızda da çıkarcılık var diyorum. Bizim insanımızda.
benim ablam dışarı çıkamıyorsa Suriyeliler yüzünden. Benim kız kardeşim, benim mahalledeki kız kardeşim dışarı çıkamıyorsa Suriyeliler yüzünden.
Çocuk
Niye alıyor? Şey demesin bana, Müslüman kardeşi kardeşiz demesin. İç savaş çıkıyorsa bizim ülkemizde niye? Biz vatanımızı satıyor muyuz? Yok, satmıyoruz.
biraz gel gör kamera.
Yok abi. Biz vatanımızı satmıyoruz. Onlar niye satıyor? Niye satıyorlar? Benim bir sürü Suriyeli arkadaşım var. Öyle bir şey yok. Gelmeyecek. Gelecek ülkeye döviz sokacak. Gidip ülkeden bir şeyler alacak. TOGG yapıyorsun. TOGG yapıyorsan yüzde seksenini yerli yapacaksın. yüzde otuzunu yaparak yerli diyemezsin TOGG'a. Böyle bir şey yok. Yapacaksan yüzde seksen yapacaksın. yüzde yüz yerli olmaz. Her yerde bir, bir şey alacaksın, icra, ihracat yapacaksın. Bunun olması da gerekiyor zaten. Sen ihracat yapmazsan, kendi ülkende batarya yapmazsan, başka ülkeden alırsan ülkeye dolar girmez. Ekonomi yükselmez. Ülkeye niye dolar girmesi lazım? Sen yurt dışından alıyorsun eşyayı. Dolarla alıyorsun. Dolarla alman için de senin paranın dolar, dolara eşdeğer olması lazım. Senin paranın değeri dolarla olma, yani eşitlenmesi lazım. O yüzden dolara girmesi lazım ülkene. Üretim yapman lazım.
Ben zaten ben zaten ekonomimizin güzel olduğunu söylemiyorum.
Adam haklı.
Ben zaten ek, ekonomi ben zaten ekonomide sıkıntı var. Yok demiyorum. Ben zaten var diyorum. Ekonomide sıkıntı var. Ama ne yapalım?
Var mı?
Heh. Var abi.
Var ne de, ne demek? Var demek ne demek? Var demek ne demek? Ulan bu millete sor bakayım.
Hangisi işi var, hangisi gücü var? Hangisinin evine ekmek götürüyor? Ekmek kimse evine ekmek götürmüyor.
Tekstilci geçen gün bir tekstilci de haftalık yedi bin lira veriyorum, işi yok dedi. Kafe diyor gelsin çalışsın, çalışmıyor diyor. O da var. Çalışmayan insanlar da var diyor.
otuz liraydı abi.
Ça-
İşçi var yok diyor.
Bir aile günde otuz lira ekmeği veriyor.
çalışma çalışmayan insanlar nasıl?
En az beş kişilik aile günde yedi tane ekmek alıyor. otuz beş lira ekmeği veriyor.
Tamam canım bağırma. Dün birisi Esenyurt'ta dedi ki kardeşim gelsin ben inşaatta demir ustasıyım.
Evet.
Günlük bin lira kazanabilir ustaysa. Dedim ben usta değilim. Kaç lira? sekiz yüz lira alırsın dedi. Taşımayla dedi. Türkler artık çalışmak da istemiyorlar dedi.
Evet, neden çalışmak istemiyor? Çünkü Suriyeliler gelmiş, e, millet hak ettiğini, hakkını alamıyor. Aynen öyle.
Abi.
Yani Suriyeliler, e, Türk milleti, Kürt milleti, oğlum bir susun, bir susun, bir şey konuşacağız ya.
Abi. Ben şunu şey yaptım. Bir işe götürdüm. Orada Suriye bir Suriyeli olduğu için bunu almadılar. Sırf Suriyeli daha az para aldığı için. Ama bunu almadılar.
Bu şekilde abi yani, bundan dolayı. Aha.
Ülkeye yazık ettiler abi. Gerçekten ülkeye yazık ettiler ya.
Niye gitmedi?
Çalışmak
Çünkü
Evet arkadaşlar başka konuşmak.
çünkü o, o ortama gittiği zaman biliyor musun? O ortama gittiği zaman var ya, bir tane Türk var, on tane Suriyeli.
Atamın armağan ettiği ülkeyi mahvettiler abi ya.
Bir tane Türk var, on tane Suriyeli var.